Sen ne düşünüyorsun?
Ben vermeyeceğim.
Ebru'dan hiç haber geliyor mu?
Yok abla.
Ebru'yla ilgili hiçbir haber yok. Ecem Su ne yapıyor? Bebeklerin adı Ecem Su biliyorsunuz. Çok tatlı.
Yatıyor abla.
Yatıyor, iyi. Senin için rahatladı o konuda. Peki Senem anne e, sence ne yapacak? Bir sonraki adım şimdi. Ben sessiz kalacağını düşünmüyorum Senem anne.
Abla yapacağı gidip beni kötüleyecek.
Ebru'nun mu yanına mı gidecek?
Evet, gidecek beni kötüleyecek. Çünkü biliyorum.
Şimdi ben bir sürpriz, yani sürpriz mi diyeyim, çok şaşıracağınız bir şey söyleyeceğim dedim. Ama öncesinde sen buraya ilk gelişini bizi takip edenler bilir. Senin Ebru'ya aşkını. Biz senin Ebru'ya aşkını dinleyelim. Çünkü sen aslında o aşk sözcükleriyle ve Ebru'ya olan aşkınla buraya geldin. Gelinlikle evlilik teklifi ettin, çok istediğini söyledin, onu çok özlediğini söyledin. Duvarlarınızda bile aşkınızın sözcükleri yazıyordu. Bir o görüntüleri görelim, bir hatırlatalım hani senin aslında o aşk sözcüklerine. Çünkü söyleyeceklerin bunlarla çok alakalı da. O yüzden bir hatırlatmak istiyorum.
Ebru ne olur çık gel bak. <laughs> Çocuklar rezil olduk. İki aylık kaldı daha çocuk. Anne sütü bile emmedi bak. Benim için gelmiyorsan çocuk için gel. Nikahımızı çıkartacağım. Gidek Antep'ten nereye istiyorsan gidek. Saçının teline kurban olurum Ebru. Ne olur çık gel bak. Seni çok seviyorum. Çık gel. Evlenme teklifini herkesin gözü önünde dileyeceğim. Türkiye'nin önünde diz çöküp senden evlenme teklif edeceğim. Ne yaptıysam pişman olduğumu bile söyleyeceğim.
Ayrılık hasreti kâr etti cana, kâr etti cana. Seher yeli sevdiğimden bir haber, seher yeli sultanımdan ne haber?
Ne duygulanmıştık, ne duygulanmıştık. Bu gelinliği de bana verdiğiniz en sonunda ben giyeceğim bunu. Vallahi en son bana kalacak. Takılar da var, gelinlik bir damat eksik. Evet, ikinci evliliğimi burada yapmayı düşünüyorum. Beni evlendirir misiniz yapımcımıza ve şey söyle. <laughs> Baksanıza hep bana veriyorsunuz bu gelinliği. Hakan, şimdi tabii bu kadar aşkını konuştuk, her şeyi konuştuk.
Buyur abla.
Ama sonrasında sen dün bir şey söyledin. Ben artık Ebru'yu istemiyorum dedin. Ne oldu seni bir anda vazgeçiren?
Evet abla. Kaynana.
E kayın, kayınvaliden hep baştan beri buradaydı.
Er geçtiğinde abla kapının önünden alamazsın, alamazsın, alamazsın.
E Aa, böyle mi geçiyor? Alamazsın, alamazsın. Öyle geçiyor kapının önünde.
Evet.
En sonunda sen de bir şeyi kırk kez söylersen olur dedin.
Bıktım abla. Sıkıldım.
Peki gerçekten vazgeçtin mi tamamen? Şimdi tabii ben dün sana bir şey söyledim. Dedim ki e, hayatında biri mi var?
Yok abla.
Şimdi bir insan, özellikle erkekler, siz de böyle hani gözlerinizi aç, yani kulaklarınızı açıp dinleyin. Birinden tamamen vazgeçiyorsa genelde yüreğinin bir kısmını başka birine kaptırmış olabilir.
Hayır.
Çünkü erkek tamamen vazgeçmiyor. <laughs> Niye hayır diyorsun Emine anne?
Yok abla, ben ben askerime gideceğim abla.
Ha, ha, ha.
Bu kadar ağla et şimdi yok diyor ama.
Oğlum öyle de.
Bir tuhaf değil mi bu?
Ha. İstemez. Niye o kadının ettiğine karşı istemez.
Ama geldiğinden beri ediyor, etmediği kalmadı.
Ha etme. Git de şimdi hala kızınla buluşup görüş.
O zaman Esra abla, o zaman benim eşimin de gönlünde biri var. O da beni istemiyormuş.
Şimdi benim kafamı karıştıran şey, ben bir şey söylüyorsam bir şey var ki bir şey söylüyorum.
Ha.
Bir görüntü var. Bu görüntü ne, bana bunu açıkla.
Serap.
Dur bakalım. Görelim bir görüntüyü. Ne bu görüntü?
Onu biliyorum abla. Serap abla. Biliyorum.
Bu nasıl bir, bu ne, nasıl fotoğraf?
Bunu kime attı biliyor musun abla?
Bir dakika. Şimdi bir ben bu fotoğrafı gördüm. Dün geldi bu bana. Şoka girdi.
Biliyorum. Biliyorum.
Çünkü e, Serap olduğunu biliyorsunuz. Bizim hani yar, şey konuğumuz Serap.
Şahin buraya gelecekmiş.
Dur şimdi Şahin'i. Şahin'i bırak, Serap'a bak. Yani burada Serap, bir dakika, ben sen burada Ebru için ağlarken Serap da burada hüngür hüngür ağlıyordu.
Yok abla yok.
Sonrasında ben gerçekten şimdi buna şaşırıyorum. Çünkü Serap da şey yapsam kızacağım Serap'a. Çünkü Serap bana hiç böyle böyle fotoğraf bile çektirememesi lazım. Serap bana söz verdi.
Ee,
Artık hiç erkek olmayacak diye Serap söz verdi. Hakan oldu.
abla.
Bu olur mu?
Abla olmadı.
Ne bu peki?
Hakan olmadı.
Öyle bir şey yok. Bunu Şahin'e atmak için çekti.
Hakan vermez. Ha.
Ne?
Şahin.
Şahin'i atmak için mi?
Şahin.
Dedi ki Şahin buraya gelmemesi için dedi. Gel sana bir fotoğraf çekilek dedi. Çekti.
E ne, Şahin bunu görse daha çok gelecek.
Geldi buraya.
Gelir zaten onu görürse.
Geldi dedi seni mi denemeye başladı dedi şimdi bana fotoğraf atmaya. Ben de dedim abi bilmiyorum. Yani benim...
Peki başka bir duygusal yakınlaşmanız var mı?
Yok abla benim ablam yaşında.
Yok yok.
Hatta dur abla ben bunu da söyleyeceğim. Ebru abla da benim aramda bir şey var yaptı. Bir şey yaptılar.
Alakası yok ya, o değil. Bak burada bir fotoğraf baş başa ve bu fotoğrafı...
Baş başa değil abla orada. Annemgil hepsi var.
E daha nasıl baş başa olacak? Kafanız tokuşmuş.
Kendi tokuşturuyor abla, ben değil.
Ve daha daha da enteresanını anlatıyorum. Gerçekten şaka, yani gerçekten gerçek bu. Yani şu an şaşırıyorsunuz, yok canım şaka falan. Ya ben de öyle zannettim. Değil, gerçek ve Serap bunu e, iletişim şeyi var ya, mesajlaşma şeyimiz, ismini söyleyemiyorum.
Abla.
Onu profil fotoğrafı yapmış. Gerçek bu yani.
Ha.
Bunu.
O öyle ama benim oğlumun kötü değil.
Şimdi Serap'ın, dur Emine anne bak, bazen ben hiç bilmediğin şey, hiç inanamayacağın şey oluyor vallahi.
Ha.
Serap'ın WhatsApp profil fotosu bu.
Bağlayın abla Serap ablayı.
Serap abla deme şimdi. Bak alın işte WhatsApp profil fotoğrafı.
Abla niye demiyor? Bak abla arkamızda da kim var?
Kim var karşıda?
Arkasında.
Arkasında mı? Arkayı değil, ben önü görüyorum. Bir de turuncu giymiş bak beni dinleyip. Görüyorsunuz değil mi?
Abla benim bununla aramda hiçbir şey yok.
Şimdi ama bundan sonra, bundan sonra niye Ebru'yu istemiyorum dedin?
Bundan sonra değil ki. Bu çok oldu.
Çok olmamış ve daha farklısı da var. Şahin Bey de ben biliyorum onların ilişkisi var diyor.
Söylesin abla. Söylesin. Söylesin.
Ah.
Hayır, şimdi bu fotoğrafta ben bir dakika soracağım. Bir bekle. Bir, bir cevap söyleyin lütfen bana. Siz bu fotoğrafı hiç Serap'ı tanımıyorsunuz. Ya da tanıyorsunuz desem daha söyleyeceksiniz de. Bu fotoğrafı görseniz biri WhatsApp profil fotoğrafını bu yapması ne demek?
Dünkü Ebru'yu reddetmenden sonra ben bu fotoğrafa ne derim biliyor musun? Sana yazıklar olsun. Hele ona daha fazla yazıklar olsun.
Abla. Bur- burada benim bir şeyim yok ki. Abla demiş gel bir fotoğraf çekilelim.
Siz büyük bir aşk yaşıyorsunuz da bakma herkesten gizliyorsunuz.
Hı?
Siz büyük bir aşk yaşıyorsunuz da herkes...
Abla beni
Oturdu öyle. Aa, o karısını bırakır mı?
Emine anne, o kadının o
Gidecek alacak o karısını. Bizden şeyde kaldı. Kaldı böyle oturdular, çay içiyorlar, çekirdek dişliler böyle kafasını koydu.
E niye koyu koymayacak Emine anne? Şimdi karısı görse kızmaz mı bunu?
E, kızım bakma. Kızlar ama karısı bizim oğlanın niyeti kötü değil ki.
Kızar değil mi? E ama niyet değil de açıkça ortada olan bir baş başa
Ha?
Oğlanın niyeti kötü değil de niye o fırsatı tanıdı ona o zaman?
fotoğraf.
Niyeti kötü değil, niye o fırsatı tanıdı?
Tanımadı. Kız aldı sandalyesini yanına gitti. Ben de vardım.
Ama diyor ya Şahin'e gönderelim diye. Niye niye onu niye kendini
Şahin kimmiş?
Şahin şeyi sevgilisi.
kullandırtırıyor?
Kimdi?
Serap'ın sevgilisi Şahin.
E orada o Şahin mi? Kimse şu kısa boylu adam değil mi?
<laughs> Evet Emine anne ya.
He orada orada duruyordu kızım. Çekirdek dişlilerdi çocuk. Geldi kafasını dayadı.
Ya çok tatlısın Emine anne ama bu fotoğraf yanlış anlaşılmış.
Aa oğlana İki tane, üç tane, çok, kaç tane kocaya varmış. Onu oğluma mı layık görüyor?
Hayır, ben görmüyorum da bu fotoğraf güzeldi.
Aa, alacak, onu alır mı çocuk? Ondan bacı diye kafasına koydu.
Hayır, senin oğlun belki...
Almaz, almaz. Onu mu alacağım ben?
Hayır, sen almazsın da yani belki bir duygusal...
Çocuğum almaz, o da öyle değil. E, o kötü niyetli değil. Benim
Şimdi e, Emine
Bir
çocuğum kötü.
Hanım'a,
Hüseyin Bey'i erkek olarak soralım.
He kurban.
ben Emine Hanım'a aynen katılıyorum. Şöyle, Serap Hanım,
He kız, he vallahi öyle kafasını getirdi, dayadı yemine.
Emine Hanım,
Ben
Serap
Emine Hanım,
de arkasında durayım
mı getirdi kafasını? Serap
Emine Hanım,
vallahi.
mı koydu kafasını?
bir du- duralım biz.
Çekirdek dişlilerdi.
Tamam. Şimdi şöyle bir şey var. Serap Hanım'a, önya, Serap Hanım'ı, Emine Hanım bir susarsan biz de yorum yapacağız ya.
Ay çocuk çocuğa öyle şey etme. Tamam, tamam kurban.
Olur değil mi?
Tamam.
Olur.
İzin verir misin?
<laughs>
Ha tamam, bir izin verirsen. Ee, şimdi Serap Hanım'ın yaşadıkları dolayısıyla ön yargılı yaklaşıyor
Ha, Hakan da duysun. Gel Hakan, bak ne diyor Hüseyin Bey.
Yok ama git olabilir miydik?
olabiliriz toplum olarak. Serap Hanım bir abla e, şefkatiyle ve yakınlığıyla yaklaşmış Hakan'a. Hakan'ın da duruşu zaten gerçekten bir kardeş gibi.
He.
Serap Hanım zaten Hakan'ın durumuna çok üzülmüştü burada.
Kafasını dayadı.
Ee, onun için ağlamış ve gözyaşı da dökmüştü. Esasen şu fotoğrafta gerçekten çok büyütülecek bir şey yokmuş gibi geliyor.
Peki Hüseyin Bey WhatsApp, pro- WhatsApp profil fotoğrafı yapma.
Bir abi kardeş gibi bence. WhatsApp, e, o da Serap Hanım'ın şeyi. E, e, ya iyi de yapmış. Demek ki kardeş gibi de sevmiş.
Otelde keler kaldık ya.
Bu yakın, zaten izleyiciler de bu yakınlığı bu televizyonda gördüler.
Tabii ya kızım.
Yanlış anlayacaklarını düşünmüyoruz. Şöyle ki Serap Hanım'la Hakan hiç bu e, te, programa gelip bir arada olmasaydı, tanımadığımız bir kadın olsaydı bu, başka değerlendirebilirdik ama burada Serap Hanım gerçekten Hakan'ın durumuna bir abla gibi üzüldü ve ağladı.
Demek ki bundan...
E, bu sebeple bunu paylaşmış olabilirim.
Şimdi hep buradan ne anlıyoruz Hüseyin Bey'in açıklamasından? Erkekler demek ki bilmiyorum daha böyle algısı olarak daha saf niyetli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.